Haberler.com'dan herkese sevgiler. Balıkesir'in Karesi ilçesinde bir patlayıcı fabrikasında meydana gelen patlamada maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyoruz. Yaralılarımıza da acil şifa dileklerinde bulunuyoruz. Şimdi Karesi Belediye Başkanı Mesut Akbıyık bizlerle birlikte. Mesut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhaba.
İlk olarak milletçe başımız sağ olsun. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Son durum nedir? Patlamanın nedeni nedir? Neler söylemek istersiniz?
Çok büyük bir üzüntüyle bugün uyandık. 8.25 civarı olmuş patlama. Hemen olay yerine geldik. 12 hemşehrimizi kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. 3 yaralımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Yaralıların durumları çok ağır değil. Bildiğimiz kadarıyla hafif. Çok ciddi bir patlama. Patlamanın olduğu bina göçmüş vaziyette. Durum bu. Şimdi teknik incelemeler devam ediyor. Patlamanın nedeni hakkında Sayın Valimiz de açıkladı. Bir sabotaj tehlikesi iddiası söz konusu değil ya da sabotaj olayı söz konusu değil. Tabii teknik incelemelerden sonra başsavcılığımız da burada. Bilirkişi raporlarından sonra ancak net bilgiler ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi büyük bir üzüntü içerisindeyiz.
Yani patlama teknik bir sorundan kaynaklı mıdır başkanım?
Öyle, bize gelen bilgi bu yönde ama çok detay bilmiyoruz bu aşamada. Ancak bilirkişi incelemelerinden sonra, tahkikattan sonra ortaya çıkacak durumlar. Teknik bir nedenden olduğu, kapsül üretim kısmında olduğu, diğer kısımlara sirayet etmediği şu an biz de gözlemliyoruz zaten. Olayın da bu şekliyle daha büyük tehlike arz etmediği de şu an gelen bilgi bize bu yönde. Herhangi bir yangın vesaire patlama riski de olmadığı şeklinde bize gelen bilgi bu yönde.
Maalesef görüntüler çok vahim. Dediğiniz gibi çok şiddetli bir patlama yaşandı.
Evet.
Burada bunu da sormak istiyorum, merak ediyoruz.
Evet.
Bir ihmal var mıdır sizce bu yaşanan olayda?
Açıkçası bu tip iddialar için çok erken. Bunların hepsi tahkikat neticesi ortaya çıkar. Tüm birimler burada, valiliğimiz burada, başsavcılığımız burada, büyükşehir ve karesi ekiplerimiz de buradayız. Bilirkişi incelemesi, teknik incelemeden sonra ortaya çıkacak süreçler. Böyle bir şeyi bu aşamada söylemek bence imkansız.
Peki patlamanın olduğu esnada fabrikada kaç kişi çalışıyordu? Bunun bilgisi var mı sizde?
Bu vardiyadaki kişilerin tamamı işte 12 kardeşimiz artı 3 arkadaşımız da sanırım orada bekçi ve diğer parkla alakalı arkadaşlarımız varmış. Yani net şu kadar vardiyada kişi var diye sistemler de çalışmadığı için net bir bilgi alınamıyor ama vefat eden arkadaşlarımız ve yaralı sayısı kadar diye düşünüyoruz. Yani 12 artı 3, 15 kişi olabileceğini düşünüyoruz.
Hı hı. Peki
Herhangi bir vardiya değişimi yok. 600 kişilik bir fabrika.
Hı hı.
Yani çok daha vahim sonuçlara neden olabilecek bir durum bu. Vardiya değişiminde olsaydı çok daha büyük kayıplar yaşanabilirdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki mahsur kalan kişiler var mı şu an için fabrikada?
Yok, hayır. Hayır, hayır. Herhangi bir mahsur kalan kişi yok. Zaten tamamen göçmüş durumda fabrika.
Hı hı. Soruşturma da başlatıldı.
Şimdi tabii. Şu an bütün arkadaşlar orada incelemelerini, tespitlerini yapıyorlar.
Hı hı.
Çok üzücü bir olay. Tekraren başsağlığı diliyorum. Böyle olayların, acı olayların yaşanmamasını umuyorum, diliyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Gün içerisinde yine görüşebiliriz Melis Hanım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, başımız sağ olsun tekrar.
Sağ olun. Sağ olun.